Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, bu arada bakın yine soracaklar abi yüzün gözün şiş falan filan. Arkadaşlar daha yeni kalktım. Sabah kalkınca çektiğim için videoyu yüzüm gözüm şiş oluyor. Oğlum siz sabah kalkınca yüzünüz gözünüz şişmiyor mu? Evet, birazcık da uykum var fark ettiyseniz. Erken kalkmaya çalıştım video çekmek için, saat 2. <laughs> Oyuna geçelim. Bugünkü oyunumuzun adı Pretend It's Not There. Ne İngilizce söyledim bilmiyorum. Kendimi daha havalı hissettim. Arkadaşlar ben aslında kendimi havalı hissetmek için havalı olmaya çalışan ama aslında hiç havalı olmayan bir sosyal anksiyete bozukluğu elinizdeki orada değilmiş gibi davran. Yani bildiğim kadarıyla oyunda bir yaratık var ve biz bu yaratık orada değilmiş gibi davranacağız. Ve bu tam, bir dakika, burnum kaşındı. Bu tam benim işim. Çünkü gereksiz insanları görmezden gelmeyi çok iyi bilirim. Size de bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi seyredin. Bir tane sahne koyacağım. Aynı şöyleyim bak.
Gon' put two more lines and I finish. I said, better late than never, better late than never.
O adam aynı ben. Boyumuz da benziyor. O da 1.96. Ben de... Oyuna geç. About yazısı vardı. Keşke tıklasa. Oo, oo, oo. Bu kadar hızlı akışı olamaz dostum. Sonunda okuldan eve dönmüştüm. Fakat bir şeyin beni takip ettiğini hissettim. Amına koyayım, 356 kilo taş mı taşıyor ona, nasıl bir tip? Arka plandan ayırt edemeyeceğim yani, o kadar öyle bir görüntü kalitesi var ki neredeyse. Ne duruyor? Çanta bizden büyük bu arada da, yüksek ihtimal o yüzden böyle. Ama şöyle durmak yerine hani böyle adam... Biz adamın niye yarrağına Oo, hayır. Hayır. Üçgen vücutlu Jim Bro yaratık gerçek olamaz. Ya, beni görebiliyor musun?
Çok klas, çok teknik, çok
<laughs> Dostum az önce hayatının en büyük ignore'unu yedim ben. Aynı ben. Ben de böyle ignore'lar. Eğer onu görmezden geldiğimi anlarsa, yani onu görmediğimi sanarsa beni takip etmez diye düşündüm. Evet. Arkama bakmalı mıyım şu an? Tabii ki de bakacağım biliyorsunuz. Aa, beni takip etmiyor. Geri zekalı. Harbiden öyle yapmış. Bu ne? Evin yolu. Bu evin yolu değildir bu arada. Bir bakayım da ne olur ne olmaz, merak ettim burayı. Ama bu görüntü kalitesi bir tık Ben bir yere girdim ve arkadan kapı kilitlendi. İnşallah eve girmişimdir, kendi evime. Burada bir not var. Okuyalım abi. Sevgili Lucas, umarım okulda güzel bir gün geçirmişsindir. Bugün işten birazcık geç çıkacağım. O yüzden buzdolabına pizza parçaları bıraktım acıkırsın diye. Sadece onları mikrodalgada ısıtıp yemen yeterli. Sakın ödevlerini yapmayı unutma ve evin köşesine fırlattığın oyuncaklarını lütfen topla. Onların o odandaki oyuncak kutusunda olduğundan emin ol. Seni kocaman öpüyorum. Sevgilerle anan. Sağ olun anneciğim. Tabii ki de hemen... Ama bak bu benim kontrolümden gidip böyle kamera açısı değişecekse, üçüncü tekil şahısa dönecekse. Oğlum sen... Bu tabii biraz pek olmadı gibi. Şimdi...
Sakın. Bakma oraya, bakma oğlum, yokmuş gibi içinden geç, içinden geç. Aynen öyle oğlum, aynen öyle. İşte size aynen öyle arkadaşlar. İnsanları böyle görmezden gelip ghost attığınız zaman böyle peşinizden köpek gibi geliyorlar. Nereden bildiğimi sormayın. Uzaklaşmasının tek yolu onu görmezden gelip onun olduğu tarafa bakmamam bile. Tamam, bunu ben kesinlikle ananı sikeyim. Çok kötü orada durmuş beni izliyor. Aa oyuncak. Haha. Ne güzel oyuncak. Ne güzel oyuncak. Evet. Oyuncağımı odama koyacağım. Maşallah ne kadar da büyük bir ev. Wow. Oh shit. Okay. Merhaba. Oyuncağım bu herhalde. Evet, buraya koy. Aman aman. Oh oh oh. Okay okay okay. Hiç öyle orada bir öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İyi gitti bak, geri zekalı hemen gider işte böyle. Sadece bir kere denemek istemiştim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen böyle nefes aldığın için bence yüksek ihtimalle anladı da o da seni görmezden anlamamaya çalışıyor falan yani. Değişik bir flörtleşme biçiminiz var yaratıkla, haberin olsun. Benim değil yani, oyundaki çocuğun. Çocuğu benim kontrol etmem benim olduğum anlamına gelmiyor, tamam mı? Ya ben bu oyuncaklarımı niye burada bırakıyorum? Ne kadar da geri zekalı bir insanım ben. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Ev ne kadar da büyük ya. Ay devasa. Oğlum öyle ses ya, öyle sesler çıkarma, mal mısın? Şunu ver bakalım. Koy bakalım. Ben bu oyuncaklarla nasıl bir şey yaşamış olabilirim de ben bunları buralara fırlatmış olabilirim ya. Bu ne? Çiçek, bu oyuncak değil. Evet, muazzam bir tablo. Burada ne var? Oğlum bu ne? Vatuz mu? Vatoz mu? Ne bu? Ay Allah kahretmesin ya. Oğlum iğrenç bir şekilde takip ediyor. Sen yoksun, ben seni görmüyorum. Bir de soruyor beni görüyor musun diye. Görmüyorum. Mutfakta da oyuncak. Ananı Sivas'ta Sivas'a götürürüm. Bir yerde yüksek ihtimal oyuncak öyle bir yerde olacak ki bizim ona bakmamıza falan zorunlu kılacak. Neyse şuradan ben bir pizza yemek istiyorum da. Şöyle koyabilir miyim? Şöyle ama hocam. Şunu. Heh. Tamam, kapat bakalım. Oyuncak başka var mı? Bu koltuktaki kan değil değil mi lan? Bu oğlum televizyon yok mu? Ay anana var anana. Galiba başka oyuncak kalma. Aha var var, dur. Bu oyuncak değil mi? Tamam. Ben seni görmezden geliyorum şu anda. Evet. Mikrodalgaya bakacağım. Peki ben bunun içinden falan geçersem ne olur? Gel bakalım. Biraz sanki sıcak aldık ama. Sana bakmadan şu şekilde koyacağım. Ama ver bakalım. Heh. Evet. Oh tamam tamam tamam. Yiyelim. Leziz. Sanki burada beni hiçbir yaratık izlemiyor. Evde tek başıma mis gibi pizza yiyorum. Oh, yaratıklara da vermeyeceğim. Oh, afiyet olsun. Başka nerede oyuncak kaldı ayıptır söylemesi? Ben göremedim de. Saat daha 4'ü 20 geçiyor.
Oğlum mal mısın? Daha bir saniye bakmadım ya. Ben şimdi bunların hepsini gerçekten baştan mı yapacağım? Tamam. Şimdi ben gidip yatıyorum bu arada, tamam mı? Yatamıyor muyum? Ne yapacağım? Oh shit. Ha tamam. Çantayı koy. Tamam, ödevlerimizi yapalım. Oo bir dakika. 54 artı 23 77 52 5'ten 18'i çıkardığın zaman da 27 61'den 32 çıkardığın 6 56 7'ye böl 8. Her şeyi de doğru bildim oğlum. Yani hepsi kafamın içinde, eğer uyursam beni bırakıp gidebilir diye düşünüyorum. Bence de. Uyu. Oo, o kim? İnşallah annem gelmiştir de. Oo. Lucas evde misin? Anahtarları unutmuşum da kapıyı açar mısın lütfen? Tabii anne. Merhaba. Anne yüzün nerede? Seni uyandırdığım için özür dilerim. Anahtarları unutmuşum da. Neyse. Geç geldim çünkü gerçekten birazcık vardiyan falan vardı diyor. Notta yazdıklarımı yaptın mı? Evet anne. Beni görebiliyor musun? Ananın amını görebiliyorum. Ne oluyor? Ben yaratık mı oldum? Bismillah. Bacaklarına doğru iniyorum şu anda. <laughs> Yaratık olduk galiba gerçekten, evet. Ama öyle bir şey fısıldamadı yani. Wow. Ben şimdi boşuna mı ben bu adamı görmezden geldim? Benim geldi annem bunu gördü mü? Start anketi başlat. Ne anketi ya? Başlat. Oğlum direkt oyuna girdi bu arada. Güzel bir gün mü geçiriyorsun? Yani ben yağmuru pek sevmem, o yüzden hayır. Birçok sorumluluğun var mı? Evet. Sorumluluk sahibi bir bireyim yani. Etrafına bir bak. Bakmayacağım. Bakmayacağım ki. Baktım. Aa! Çevrenle mi tanınıyorsun? Hayır. İnsanlar beni ben olduğum için tanıyorlar. Şu an nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Dürüst olacağım. Neden bir oyuna dürüstçe cevap verdim? Hiç daha önce panik atak geçirdim. Hayır ya, bunlar ne biçim sorular amına. Hiç varlığını sorguladığın oluyor mu? Çok. Geri zekalı. Tanrı'nın olduğuna inanıyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi böyle sorular... Ben var ya. Evet inanıyorum. Ne yapacaksın? Bu sorulara hür iraden dışında mı cevap veriyorsun? Hayır, hür irademle cevap veriyorum ve elimde de su da var. Emin misin? Evet. Odanda rahat hissediyor musun? Hayır, şu an rahat hissetmiyorum. Çünkü gecenin bir vakti anket çözüyorum. Işıklar kapansa korkar mısın? Evet korkar. Ne zaman öleceğini hiç düşündün mü? Oo! Evet. Ne yapacaksın ki? Ha, böyle açarsın ışıkları. Son zamanlarda masanı hiç siliyor musun? Sildin mi? Evet sildim. Çok temiz bir insanım. Masandaki şeyi aç. Bu ne? Bu çizimdeki şeyleri tanıyor musun diyor çizimi. Burada bir sabit makara var. Burada bir ya hiçbir yok, tanıyamadım. Anlayamıyorum yani. İnternet erişimin var mı? Yok. Hiç düşmanın var mı? Hasmımız çok. Eğer aniden ortadan kaybolsan biri seni aramaya gelir mi? Evet, kesin gelir. Kesin gelir bu arada. Yalnız mısın? Yalnız mıyım? Yani şöyle. Şimdi kapı açıldıysa evde biri var. O yüzden değilim. Çığlık atsana biri duyar mı? Kesinlikle komşum ağzıma sıçar.
Oo, o neydi? O neydi? Yalnız değilim. Kesinlikle değilim. Tamam, relaxım, sakinim. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Tamam, sakinim. Relax mısın? Hayır. Hislerin gerçek, sadece makine programı değilsin değil mi diyor. Hislerin gerçek. Evet. Evet, yaşamın bir amacı var. Evet, kim olduğumu biliyorum. Ben Bay Pop the Popular Popular Pips. Ne olduğunu biliyor musun? Ne yapmaya çalıştığını biliyorum, evet. Would you do anything hopes for a better answers? Yok, ben dürüst bir adamım. Öyle birini tanımıyorum. Sen gerçekten sen mi cevap veriyorsun? Yo, cevap vermiyorum. Sana taşak geçiyorum dostum ben. Evet. Yapma bana bunu ya. Bro, what? Peki neden yaparız böyle şeyler? Tamam, beni özgür bırak hadi. Ben şu an özgür olmak istiyorum. Oyun kapandı.